Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, baylar ve bayanlar. Bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor? Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Neyse haliniz o vakit o çıksın falınızda diyelim. Sıkıntı yaptığınız ya da üzüldüğünüz bir konu ile ilgili olumlu bir yanıt alacaksınız. Sanki böyle 50'li yaşların üzerinde olabilirsiniz. Evlatlar ile ilgili kendinize bayağı bir dert ettiğiniz, ruhsal buhrana girdiğiniz konudan aydınlanmalar, feraha çıkacak. Sanki siz oğlunuz ya da kızınız bilemeyeceğim ama karşınıza almışsınız. Ben aslında öyle demek istemedim diyorsunuz. Sizin fikrinizi yanlış anlayan bir kişi var gibi görünüyor. Sizler evladınızın iyiliği için bir kelime etmişsiniz ama onlar sizi yanlış anlamış. Ama bunun sebebi de ya aklındaki ve kalbindeki kişi nişanlısı olur, eşi olur bilemeyeceğim ama size karşı böyle birazcık kışkırtma enerjisinde olmuş olabilir. Doldurmuş demiyorum arkadaşlar. Bir konuda hep ben haklıyım diyen eşe ya da aklındaki kalbindeki kişiye sahip olabilir. Alttan alttan birazcık size karşı kışkırtmış gibi. Bu yüzden de sizi haksız, onu haklı görmüş olabilir. Aslında kendisi sizin kalbinizi kırmış ama sanki siz olumsuz bir şey söylemişsiniz, siz kabahat işlemişsiniz gibi durumlarda söz konusu olabilir. İsminizde E harfi olabilir, A harfi olabilir. Sevgili akrep hanımları, esmer tenli, kısa boylu olabilirsiniz. Bir tane evladınız var gibi görünüyor. Bu oğlunuz sanki arkadaşlar böyle nasıl diyeyim, güle oynaya evlendirmişsiniz, güle oynaya düğün dernek yapmışsınız ama istediğiniz sonucu alamamışsınız. Neden öyle söylüyorum? Ya böyle ne kadar iyi gibi davransa da böyle size karşı yanlış durumlar ve tavırlar içerisinde olabilir. Siz kendi kızınız gibi görmüşsünüz, kendi evladınız gibi görmüşsünüz karşınızdaki kişiyi. Ama karşınızdaki kişiden size böyle bir soğukluk ya da bir yapmacıklık var burada gibi kanaate varmış olabilirsiniz. Bu yüzden de bu hafta birazcık üzgün geçebilir. Ya bu oğlunuz da olabilir, sevdiğiniz bir erkek de olabilir ya da bilmiyorum yanınızda olan bir erkek var. Karşısında da bir bayan var arkadaşlar. Oğlan sizi çok seviyor, çok düşkün ama daha da bir düşkünmüş önceden. Şu anki durumda eski düşkünlüğü, yani ne kadar düşkün olsa da eski düşkünlüğünden eser yok gibi. Hakikaten bazı konularda o kadar çok dolduruşa geliyor, dolduruşa geliyor ki birazcık sizden uzaklaştırılmak ve kendi tarafına çekilmek isteniyor olabilir.
İki kişi tarafından bu hafta aranacaksınız. Aranızın açık olduğu iki kişi tarafından aranacaksınız. Bu hafta içerisinde o kişilerden bir telefon haberiniz var. Sanki böyle nasıl diyeyim ya yola çıkmış gelecekler ya da gelmeden önce şöyle bir yoklayacaklar. Sizin fikrinizi ve zikrinizi. İlla ki böyle kanlı bıçaklısınız demiyorum ama dolaylı yoldan da size bu iki kişiden haber gelebilir. Bir ziyaret söz konusu, ılıman olmadığınız birazcık işte takışmalı olduğunuz kişilerde olabilir ya da fikir ayrılığına düştüğünüz birisi de bu gibi. İsminin içerisinde çift A harfi olan bir kişiyi sanki özlüyor gibisiniz. Aslan nereden çıktı ya? Acaba Aslan burcu mu bu kişi? Ya da yükselen aslan olabilir. Sevgili akrep burçları, hakikaten özlediğiniz adında çift A harfi olan bir bayan var burada. Böyle bir bayanı çok ama çok özlüyor olabilirsiniz. Bu kişi de sizi özlüyor ama bununla böyle bir kaos, bir tartışma ortamı yaşamış olabilir aranızdan bir kişi o şekilde çıkmış. Halen böyle birazcık kırıntıları var gibi. Sizler sonuna kadar haklısınız ama karşı tarafta ben haklıyım diye düşünüyor. Kim ben hatalıyım der ki, enine boyuna araştırıldığında hakikaten sizler haklı gibi görünüyorsunuz. Dost bildiğiniz düşmanlar kuduruyor. Öyle böyle kudurmuyor değiller arkadaşlar. Hakikaten çatım çatım çatlayacaklar. Ama dost görünümlü düşmanlar kuduruyor diyebiliriz. Öyle bir hamle yapacaksınız ki size karşı iyi olup kötülüğünüzü bekleyen kişileri hüsrana uğratacaksınız. Sizi alaşa etmeye çalışanları sizler başarınız ile orta yerinden çatlatacaksınız da diyebiliriz biz buna. İlim, alim sahibi kimseler ile bir araya geleceksiniz. Bu hafta sanki alim ve ilim sahibi kişiler ile birlik ve beraberlik içerisinde olabilir. Bilgi alışverişiniz olacak gibi görünüyor. O kişilerin sizlerden, sizlerin de o kişilerden öğreneceği çok şey var gibi. Böyle ilminizi, bilginizi had safhalarda geliştirebilirsiniz. Size özel verilmiş yeteneklerinizi keşfedecek, böyle güzel de başarılar ve kazançlar sağlayacaksınız. Yüce Yaratan'ın size bahşettiği lütuf var burada. Özel bir yetenek de olabilir. O yeteneğinizi şimdiye kadar kullanmamış olabilirsiniz ama artık madem ki böyle bir yeteneğe sahibim, neden kullanmayayım diyebilirsiniz. Bir de etrafınızda bir takım kişiler olumsuz bakabilir ama onları da kale almayacaksınız. Herkes kendine baksın diyebilirsiniz. Sizler sanki çok mu şeylerle uğraşıyorsunuz?
Yani sözüm ona ne derler? Fetva verecek insan lazım değil, örnek olacak insan lazım derler ya, aynen o şekilde neler nelerle uğraşıyorlar. Senin onun bunun yaptığına da bir kup takabilen insanlar olabilir. Neler yapsanız zaten insanlar söyleyecek bir laf bulur arkadaşlar. Bu yüzden kimseyi dinlemeyeceksiniz. Kale bile almayacaksınız. Bekar olanlar aynı özellikleri taşıdığınız kişi ile bir araya gelebilirsiniz. Şu an belki aklınızda, hayalinizde hiç kimse yok. Kalbiniz bomboş. Lakin sizinle aynı kafa yapısına sahip, aynı özelliklere sahip ruh eşinizi buluyor gibisiniz. Hayatınızı bu kişiyle birleştiriyorsunuz. Çok da mutlu olacaksınız. Bu kişiyle birleştirdiğinizde hayatınızı tam istediğiniz gibi bir hayata kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Aranızdan birisi o kadar çok çalışmış, o kadar çok emekler vermiş ki artık emeklerimin karşılığını alacağım demişsiniz. Alacaksınız da. Uğraştığınız, uğraşınız neyle alakalı ise, hangi konuyla ilgili çalışıyor ve uğraşıyor iseniz illaki dışarıda çalışmanız lazım değil. Evden de eve katkı olsun diye bir şeylerle uğraşabilirsiniz. Hakikaten artık güzel günler sizleri bekliyor. Emek verdiğiniz konularda güzel güzel faydalar ve kazançlar sizleri bekliyor olacak. Ya demiş olduğum gibi emeklerinizin karşılığını kat be kat alacaksınız. 3 tane yola gideceksiniz. Bunların 2 tanesi birbirine bağlantılı. İkisi kan bağı da olabilir. Geçerken ayıp olmasın diye uğrayabilirsiniz. Yarımşar saatte oturabilirsiniz. Çok kısa oturduğunuz için biraz sitemkar edecekler. Önlerinize ne koyacaklarını şaşıracaklar. Etrafı donatacaklar. Hakikaten size bir kraliçe ya da bir kral gibi muamele yapacak birileri ile karşı karşıya gelebilirsiniz. Yolunuzun üzerinde olduğu için de oraya uğrayabilirsiniz. Sizler o kadar uğraşmalarını istemeyeceksiniz ama onlar uğraşlar içerisinde bulunacaklar. Fakat zamanınız olmadığı için böyle yarım saat belki oyalanabilirsiniz. O da kırmamak adına. Hoş sohbet, tatlı dil sizin için bir numara. İsterse bir su bile ikram etmesin ama tatlı dil ve hoş sohbet olduğunda tam da bana göre yer diyebilirsiniz. Çünkü sizler insanlara o şekilde davranıyorsunuz. Karşınıza birisi çıktığı zaman hakikaten tatlı dilinizi, güler yüzünüzü hiç ama hiç mahrum etmiyorsunuz o kişilerden. Hele bir de sevdiğiniz kişiler oldu mu tamam artık. Yağdan, baldan ve tatlı dilden asla ve asla mahrum kalmıyorlar. Öyle bir yapınız var. Size nasıl davranılmasını istiyor iseniz sizler insanlara o şekilde davranıyorsunuz ama karşınızda bazıları bunu anlamıyor. Bir takım kişiler hoş laftan ne anlar derler ya, aynen öyle bir durumda bazılarınız bu hafta yaşayabilir. Kan bağınız olmayan bir takım kişiler ile küçük bir münakaşa yaşayabilirsiniz. Yani dikkat etmenizde fayda var.
Acı veyahut üzücü bir haber alacaksınız. Böyle uzak bir yerden gelecek bu haber. Böyle nasıl diyeyim, ruhsal bir buhranda yaşayabilirsiniz. Aranızdan birisi böyle bir şey yaşayacak, böyle bir haber alacak ama bu kişi arkadaşınız veyahut da çok sevdiğiniz bir dostunuz ile ilgili bir haber de olabilir. Yani böyle bir arkadaşlık ile ilgili konular, üzüntüler, sıkıntılar da gündeminizde olacak gibi çıkmış. Bakalım tabağınızda neler var sevgili akrepler. Dilekleriniz olacak mı <laughs> dediğimde buradaki suya bakar mısınız? Nasıl dileğiniz olsun? Minnacık bir su var orada. Ama olacağı varsa da oluyor. Dilekler kabul olacak mı sevgili akrep burçlarının? Ak hadi artık oradan. Neyse arkadaşlar, dileklerinizin olacağı olacağı yok dermişim. Tövbe estağfurullah. Evet, burada yeni bir arkadaşlık, yeni bir dostluk başlıyor. Bir kişiyle karşı karşıya gelmişsiniz. Hakikaten size faydası olacak, maddi ve manevi arkanızda kale gibi sağlam duracak biriyle yeni bir dostluk başlayacak. Bu kişiden de güzel faydalar görecek. Her konuda da destek verecek arkadaşlar size. Bay olun bayan olun fark etmiyor. Her konuda destek verecek bir kişi var. İsminin içerisinde H harfi olan, A harfi olan biri tarafından o kadar çok seviliyorsunuz ki bu kişi sizi hakikaten çok ama çok seviyor. Bu kişi eşiniz de olabilir arkadaşlar. Ayağınız bağlı çıkmış. Sevgili akrep hanımları, eşinizin adında H harfi ve A harfi olabilir. Çok ama çok seviliyorsunuz. Birazcık zamanda takışmalarınız olsa da şu an hakikaten her şey günlük güneşlik diyebiliriz. Sizi üzen, kıran kişilere karşı artık sırtınızı tamamıyla dönmüşsünüz. Yani Allah'ınızdan, şeytanınızdan bulun dediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Çünkü size sıkıntıdan başka bir konuları olmamış, hiçbir faydaları olmamış arkadaşlar. Kendi tırnaklarınız ile belirli seviyelere gelmişsiniz. Hakikaten hiçbir Allah'ın kulundan hiçbir destek, hiçbir yardım görmemişsiniz. Bırakın destek ve yardım görmeyi. Gerçekten burası gerçek arkadaşlar. Size destek olacaklarına büyük bir köstek olmuş birileri var. İster kan bağınız olsun, ister akrabalarınız olsun. Kesinlikle yardım görmeyi bırakın. Acaba nasıl köstek olabiliriz, acaba nasıl canını sıkabiliriz diye düşünen birileri olmuş burada. Tabii ki herkes için geçerli değil, bazılarınız için söylüyorum.
Bunu hanenizde büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Sıkıntılı anlarınızı, dertli, buhranlı anlarınızı unutacaksınız gibi görünüyor. Ya bu karınız tarafından ya da eşiniz tarafından çok fazla seviliyorsunuz sevgili akrep burçları. Gene böyle hanede bir takım sıkıntılı, buhranlı ortamlar olabilir. Birileri tarafından hafif hafif sıkıntı verilmeye çalışıyor olabilir. Gizli yollardan ya da ayana beyanda bilmiyorum ama sizler bu sıkıntıları arkanıza atacaksınız. El ele vermişsiniz. Hem büyük başarılara imza atıyorsunuz hem de birbirinize sımsıkı sarılmışsınız. Her türlü derdin, sıkıntının üstesinden geliriz, sıradaki gelsin der gibisiniz. Hakikaten bazı beyinsizler, kuş kadar beyni olmayan kişiler sizlerle uğraşmayı kendine meziyet edinmiş. Başka uğraşacak konuları yok ki, gündemleri yok ki. Tek başlarına kalmaktan bunu almışlar, sıkılmışlar. Artık ne yapalım, bunlarla uğraşalım da diyebilirler. Evet sevgili akrep burçları, bakalım tarot okumanızda neler var. Buraya kadardı fincanımız. Sevgili Akrep Burcu bay ve bayanları, bakalım kartlarımız sizlerle ilgili neler. Oo, dünya kartı geldi. Bekar olanlar dünya evine giriyorsunuz. Hadi hayırlısı. Şunu da alalım. Sizin başınıza dertler açmak isteyenler, sizi kötü bir durumun içerisinde düşürmek isteyenler olabilir. Ama kılıçları kuşanacaksınız, zırhlarınızı takacaksınız. Artık göze göz, dişe diş, eski ben yok diyeceksiniz. Hakikaten bir takım kişiler üzülmesin diye sakladığınız ne kadar konular var ise hepsini birden fırlatıp atabilirsiniz. Alın bunlarla uğraşın, alın bu problemlerle uğraşın diyebilirsiniz. Nasıl ki benim canımı sıkmaya uğraşacak olursanız artık asıl bu dertlerle uğraşın, asıl bu sıkıntılarla uğraşın. Sizin şu an benimle uğraştığınız ya da bazı konuları bana bıraktığınız konular, bunları öğrendiğinizde konu bile değilmiş diyebilirsiniz bazı kişilere karşı. İşte o zaman artık size kafayı takmayı, sizinle uğraşmayı bırakıp yeni yeni konular ile ama gene eskideki konular ile gündem oluşturabilirler. Hakikaten ne kadar safmışız ya. Biz de konu diye bununla uğraşıyormuşuz. Halbuki asıl falanca insanın ne meziyetleri varmış, hepimizi nasıl da kandırmış, nasıl da hepimizi saf ve enayi yerine koymuş diye işte başka başka insanlara o zaman ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Pembenin kara olduğunu da, insanlığın palavra olduğunu da öğrenebilirsiniz. O zaman akreplerin derdinden bir nebze de olsa anlayabilirsiniz.
Sevgili Akrep Burcu bay ya da bayanları, bu hafta içerisinde doyuma ulaşacaksınız. Her konuda maddi ve manevi doyum geliyor ve birilerine de yardım edeceksiniz. Bakın, yüce yaratan size yağdıracak, her konuda doyuma ulaşacak, arkanıza yaslanacak. Oh be dünya varmış diyeceksiniz. Sıkıntılarınızı ve dertlerinizi bir kenara atacaksınız. Maddi ve manevi doyum sizi bekliyor alacak. Amaçlarınıza ve hedeflerinize kavuşacaksınız ve insanlara da yardımcı olacaksınız. Yardımsever ve hoşgörü yönünüz ön planda olacak. Bazı Akrep Burcu bayanları her konuda doyuma ulaşmış, şimdiye kadar yapacağını yapmış, yaşayacağını yaşamış, dışarıda gözü olmayan biri ile sağlam bir dostluk edinebilir ya da sağlam bir aşk başlangıcı olabilir. Bu kişiyle de dünya evine girme gibi durumlar söz konusu olabilir. Kalben ve aklen sevdiğiniz kişiden bir teklif alabilir. Artık bizim dünya evine girme zamanımız gelmedi mi? Aynı çatı altında buluşmamızın vakti gelmedi mi? Biz neyi bekliyoruz diye konuşmalarınız olabilir. Ve ikinizi bir çatı altında bekleyen bir ev var gibi görünüyor. Burası da sizin dünyanız. Evet sevgili Akrep Burcu bay ve bayanları, hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Amaçlar ve hedefler ulaşılacak. Hangi konu ile ilgili amacınız ve hedefiniz var ise başarılar sizi bekliyor. Doyuma ulaşacaksınız arkadaşlar. Rahat ve relax bir şekilde de arkanıza yaslanacaksınız. Ben amacıma ulaştım, hedefime ulaştım. Siz ne yaparsınız yapın da diyebilirsiniz. Bazılarınız da böyle yeni yöne, yeni hedeflere doğru bakabilir. Sanki benim burada zamanım bu kadarmış, yeni mıntıkalara doğru yol almamın zamanı geldi gibi düşünebilirsiniz. Sizin başınıza bela açmak isteyen, sizi olumsuzlukların arasına sürüklemek isteyen birileri olabilir. Sanki bir takım kişiler tarafından hunharca belanın üzerine çekilmek isteniyor olabilirsiniz. Ya da sizi suçlayıcı konuşmalarda bulunabilirler. Bunları öğrendiğiniz anda kılıçlarınızı ve zırhlarınızı kuşanacaksınız. Öyle olmaz, böyle olur diyeceksiniz. Sizinle ne için uğraştıklarını bile unutabilirler. Çünkü sizler artık eskisi gibi değil. Kimse üzülmesin, kimse kırılmasın, falanca sağlığından olmasın. Ben bunları konuşursam, ben şunları konuşursam şöyle şöyle problemler çıkar ya da insanların başına şöyle şöyle olaylar gelir diye düşünüyorum. Ama insanlar hiç de öyle değil. Hemencik beni kurban etmeye çalışıyorlar. İşte o zaman artık buraya kadarmış diye tüm bir takım şeyleri ortaya koyabilirsiniz. Böylelikle hem büyük bir yükün altından kalkacaksınız hem de büyük bir ferahlama yaşayabilirsiniz. Artık insanlar başka konuyla ilgilenmek zorunda kalabilir.
Ve bir kişinin ya da birilerinin ne kadar böyle oyunbaz olduğuna şaşırabilirler. Bu kadar mı oyunbazdı, bu kadar mı bizim gözümüz kördü ya da bazı şeyleri biz seziyorduk, biliyorduk ama ya yuh yani bu kadar da olabileceğini düşünemedik diyeceğiniz bir takım olaylarda olabilir. Gözü açık olacaksınız, uyanık olacaksınız. İlahi tarafından yardımlar size gelecek. Şüphe ettiğiniz kişilere zaten yaklaşmayacaksınız. Beklenen mesajınız geliyor arkadaşlar. Nereden mesaj bekliyor, kimden mesaj bekliyor iseniz bu beklediğiniz mesaj geliyor. Aşk hayatınızda olumsuzluklarınız var ise, o kişi bir ego yapıp sizi aramıyor ise telefonu eline alacak. Telefonun başında çaresiz bekliyorum diyecek. Sen aramadın ben arıyorum diyebilir. İş ile ilgili bağlantılarınızla da olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Hemen yanında İmparator kartı geldi. Yani güzel bir şirketten, güzel bir yerden iş teklifi alabileceğiniz gibi yeni yeni sorumluluklar, yeni yeni projelerde sizi bekliyor. Sanki size iş teklifi yapmak isteyen birisi var ama bunu ağırdan ağırdan alıyor. Artık ne zaman yapmayı düşünüyor, ahir zamanda ya da öbür dünyaya gidince mi bilmiyorum ama hakikaten uzun süredir size iş teklifi yapmayı bekleyen birisi olabilir. Bu kişiden bir teklif gelecek ama iş işten geçti, ben farklı alandayım diye de kabul etmeyebilirsiniz. Terfi beklemiş olabilir, zam beklemiş olabilir. Bunlarla ilgili de konularınız gündemde olacak. Şimdiye kadar bazı kişilere çok hoşgörülü davrandım, çok ılıman davrandım, tepeme çıkmadığınız kaldı, belki de çıktınız, artık mantığımı çalıştıracağım, yok artık eski fikirler de diyeceğiniz durumlar var gibi görünüyor. Adil olacaksınız, insanlara adil davranacak ve adil yaklaşacaksınız. Esnek olacaksınız arkadaşlar. Bir takım konularda insanlar nasıl böyle ferahsa artık ben de bari ferah olayım diyebilirsiniz. Biraz kestirme zamanı, kendinize zaman ayıracak, kendinizi dinlendirecek ruhen ve bedenen buna çok ihtiyacınız var. Bakalım evrenin size mesajı neymiş? Doğayla iç içe ol diyor. Sevgili Akrep Burcu Bay ve Bayanları, doğayı belki çok seviyorsunuz. Bu yüzden de doğayla iç içe ol diye bir kartımız geldi. İlahi zamanlama, ilahi zamanlamaya güvenin arkadaşlar. Size karşı haksızlık yapanlar mutlaka belaları, musibetlerini bulacaklar. Şifa enerjini aktivite et diyor. Ruhani, maddi ve manevi şifalanacağınızı burada Ayana Beyan mesajını bize verdi. Burada her konuda doyuma ulaşıyorsunuz. Dünya evine girmek için sabırsızlananlar bu hafta güzel bir mesaj, güzel bir teklif alabilirler. Ciddi bir adım atabilirsiniz. Maddi ve manevi finansal konularda rahatlamalar var. Elinize bir takım paralar geçecek. Sizler bu paralardan bir takım kişileri de faydalandıracaksınız. Hoşgörülü olacak, yardımsever olacaksınız. Yeni yönlere, yeni alanlara doğru yönelebilirsiniz.
Olumsuz bir haber alabilir, kötü bir dönemin başlangıcı olabilir. Bu dönemi layıkıyla savaşarak, layıkıyla insanlara karşılığını vereceksiniz. Eski ben yok diyorsunuz. Alttan alıyorum, kimse üzülmesin diyorum ama sizler öyle değilsiniz. Hayır, artık ben de öyle olamayacağım diyebilirsiniz sevgili akrep burçları. Şimdiye kadar size gösterdiğim toleranslar da yeter dediğinizi duyar gibiyim. Bir patlama noktanız olabilir. Öyle bir patlama noktanız olacak ki arkadaşlar, sanki cidden bir takım kişilere karşı büyük bir patlama yaşayabilirsiniz. Şu an bekleme enerjisinde görünüyorsunuz. Evet sevgili akrepler, baylar ve bayanlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basabilir. Beğeni yapmayanlar beğeni tuşuna basabilir. Hoşça kalın, dostça kalın. Tabii ki kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bay bay.